Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray'ın Arjantinli yıldızı Mauro Icardi, sahadaki performansının yanı sıra sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla da sürekli gündemde kalıyor. Yıldız futbolcu, attığı gollerle taraftarların sevgilisi haline gelirken, özellikle küçük hayranlarının coşkusunu paylaşarak onların kalbinde de özel bir yer edindi. Icardi, sosyal medya hesaplarında sık sık minik taraftarlarının gol sevinçlerini yayınlıyor, bu da onu futbol severler arasında daha da popüler hale getiriyor. Son olarak, Icardi, herkesi şaşırtan bir hamle yaparak Fenerbahçe forması giyen bir çocuğun gol sevinci videosunu paylaştı. Bu paylaşım, sadece rekabetin ön planda olmadığı, aksine futbolun birleştirici bir güç olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Mauro Icardi, Galatasaray camiasında taraftarların göz bebeği haline gelmiş bir isim. Onun gol attığında taraftarların büyük coşkuyla söylediği "Ey Aşkın Olayım" şarkısı, adeta bir kutlama ritüeline dönüştü. Ancak Icardi'nin popülerliği yalnızca sahada sınırlı değil. Sosyal medyada yaptığı anlamlı paylaşımlarla da sürekli olarak dikkat çekiyor. Fenerbahçe taraftarının doğum gününde çekilen ve Icardi'ye olan sevgisini yansıtan video, hem Galatasaray hem de Fenerbahçe taraftarları arasında büyük yankı uyandırdı. Icardi'nin bu jesti, iki takım taraftarları arasında dostluk ve hoşgörü mesajı olarak algılandı, bu da futbolun sadece rekabetten ibaret olmadığını gösteren önemli bir örnek oldu. Icardi'nin bu paylaşımı özellikle dikkat çekiciydi, çünkü videoda Fenerbahçe forması giyen küçük bir taraftar, ünlü Arjantinli golcünün gol sevincini taklit ediyordu. Futbolun sınır tanımayan bir sevgi dili olduğunu bir kez daha kanıtlayan bu görüntü, sosyal medyada hızla yayıldı. Yıldız futbolcu, bu paylaşımın altına yazdığı "Ey gerçek güç ve tutku, giydiklerinde değil, kalbindedir. Doğum günün kutlu olsun, küçük aslan," notuyla da tüm futbol severlere anlamlı bir mesaj verdi. Icardi, bu paylaşımıyla hem Galatasaray hem de Fenerbahçe taraftarlarının kalbinde bir kez daha yer edinmeyi başardı. Icardi'nin bu jesti, sosyal medya platformlarında büyük yankı buldu. Galatasaraylı taraftarlar, Fenerbahçe forması giymesine rağmen bir çocuğun paylaşılmasını centilmenlik olarak değerlendirdi ve Icardi'ye olan hayranlıklarını artırdı. Fenerbahçeli taraftarlar ise bu jest karşısında sessiz kalmadı ve Arjantinli futbolcunun hoşgörülü yaklaşımını takdir etti. Binlerce beğeni ve yorum alan bu paylaşım, futbolun sadece sahada oynanan bir oyun olmadığını, aynı zamanda toplumlar arasında köprü kuran bir spor olduğunu bir kez daha gösterdi. Icardi'nin bu hareketi, futboldaki centilmenlik anlayışını yeniden hatırlattı. Aslında bu, Mauro Icardi'nin ilk kez böyle bir paylaşım yapışı değildi. Geçmişte de benzer centilmenlik örnekleri sergilemiş olan Icardi, daha önce Fenerbahçe'nin U on dokuz takımıyla Süper Kupa finalinde gol atan bir çocuğun fotoğrafını paylaşmıştı.
Bu tür paylaşımlar, onun sadece bir futbolcu olmadığını, aynı zamanda futbolun evrensel diline inanan bir sporcu olduğunu gösteriyor. Icardi, sosyal medyada yaptığı bu anlamlı hareketlerle, futbolun dostluk, hoşgörü ve saygı çerçevesinde büyüdüğünü hatırlatmaya devam ediyor. Onun bu tutumu, futbol camiasında centilmenliğin ve pozitif enerjinin önemli bir simgesi haline geldi. Galatasaray taraftarları, son günlerde Mert Günok'un transferiyle ilgili dedikodularla adeta heyecanlanıyor. Beşiktaş'ın deneyimli file bekçisi, kariyeri boyunca Süper Lig'de gösterdiği üstün performansla dikkatleri üzerine çekerken, Galatasaray'a transfer olacağı söylentisi futbol camiasında büyük yankı uyandırdı. Peki, Mert Günok gerçekten sarı kırmızılı formayı giyecek mi? Galatasaray yönetimi bu hamleyle, kalede güveni sağlayacak ve şampiyonluk yolunda büyük bir adım atacak mı? Taraftarlar bu soruların yanıtını merakla beklerken, transferin gerçekleşmesi halinde hem Günok'un kariyerinde yeni bir sayfa açılacak, hem de Galatasaray kalesi sağlam bir eldivene emanet edilecek. Mert Günok'un Galatasaray'a olası transferi, sadece rekabetçi Süper Lig arenasında değil, aynı zamanda taraftarlar arasında da büyük bir tartışma konusu oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Başakşehir ile kazandığı Süper Lig şampiyonluğunun yanı sıra milli takımda gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Günok, Galatasaray'ın kaleci arayışa mükemmel bir çözüm olabilir mi? Taraftarlar, bu iddiaların gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini sabırsızlıkla beklerken, Galatasaray'ın transfer döneminde nasıl bir hamle yapacağı büyük bir merak konusu. Bu gelişmeler, önümüzdeki günlerde transfer dünyasında hareketlilik yaratacak gibi görünüyor. Mert Günok'un yetenekleri, sadece tecrübesiyle değil, aynı zamanda sahadaki soğukkanlılığı ve refleksleriyle de dikkat çekiyor. Yıllarca Süper Lig'in en zorlu maçlarında kaleyi başarıyla koruyan Günok, hava toplarındaki hakimiyeti ve kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla ön plana çıkıyor. Özellikle büyük maçlarda gösterdiği performansla takımlarının en güvendiği isimlerden biri haline gelen Günok, Galatasaray gibi bir devin kalesinde de aynı başarıyı sergileyebilir mi? Taraftarlar, Mert Günok'un Galatasaray'a transferi halinde, onun yeteneklerinin sarı kırmızılı takıma neler katabileceğini büyük bir merakla bekliyor. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Mert Günok, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında Beşiktaş formasıyla sergilediği performansla adından sıkça söz ettirdi. Bu iki sezonda toplam altmış iki maça çıkan tecrübeli kaleci, yaptığı kritik kurtarışlar ve savunmaya verdiği güvenle Beşiktaş'ın en önemli isimlerinden biri oldu. Başta Süper Lig olmak üzere Avrupa arenasında da etkili performanslar sergileyen Günok, özellikle maçın kaderini değiştirecek anlarda yaptığı kurtarışlarla öne çıktı. Hava toplarındaki hakimiyeti ve soğukkanlı tavrıyla dikkat çeken Günok, rakiplerin en zorlu pozisyonlarında dahi başarıyla görev yaptı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Beşiktaş'ın kalesinde gösterdiği kararlılık, ona Süper Lig'in en güvenilir kalecilerinden biri olarak itibar kazandırdı.
Şimdi ise Galatasaray'a transfer olma ihtimali üzerine büyük bir heyecan var. Mert Günok'un Galatasaray'a katılması halinde, sarı kırmızılı ekibe hem tecrübe hem de kalite katacağı kesin. Takımın savunmasına liderlik edebilecek yapıda olan Günok, Süper Lig'in şampiyonluk yarışında Galatasaray'a büyük katkılar sağlayabilir. Onun liderlik vasıfları, takımın geriden daha düzenli bir şekilde oyun kurmasına olanak tanırken, kritik anlarda yaptığı kurtarışlar da şampiyonluk yolunda fark yaratabilir. Taraftarlar, Günok'un Galatasaray'a katılmasıyla birlikte, Sarı Kırmızılıların kalesinde uzun yıllardır beklenen güvenin sağlanacağına inanıyor. Peki Galatasaray taraftarı, sizce Mert Günok'un transferi takıma nasıl bir etki sağlar? Deneyimi ve yetenekleriyle Süper Lig'de kendini kanıtlamış olan Günok, sarı kırmızılı formayla kalede beklenen güveni sağlayabilir mi? Kritik anlarda yaptığı kurtarışlarla maçların seyrini değiştiren, hava toplarındaki hakimiyetiyle defansa liderlik eden bir oyuncunun Galatasaray'a katılması, şampiyonluk yolunda ne kadar fark yaratır? Sizce Günok, Galatasaray'da da Beşiktaş'ta olduğu gibi istikrarlı bir performans sergileyip taraftarların sevgisini kazanabilir mi? Bu transfer gerçekleşirse, sarı kırmızılı takımın kalesini uzun yıllar boyunca başarıyla koruyabilecek mi? Taraftar olarak Mert Günok'un Galatasaray'a katılması durumunda ne tür beklentileriniz var? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve bu potansiyel transferin takımımıza neler katabileceğini hep birlikte tartışalım. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.